Güne bizi enerjik, neşeli, keyifli, daha güçlü hissettirerek başlatabilir misin?
Evet, yani bunun orijinal yoga sisteminin her günün her saatinde bir uygulamalar var. Ve bu uygulamalarla aslında sağlığınızı müthiş bir şekilde geliştirebilirsiniz. Örneğin sabahları ne yapıyoruz? Sabahlar herkes biliyor, uyanıyorsunuz. Çoğunlukla da bir yorgunluk var üzerinizde. Uyanmanız gerekiyor, işe gideceksiniz, işleriniz var ama uyanamıyorsunuz. Hep biraz daha devam etmek istiyorsunuz. Bir yorgunluk var, bir ağırlık var. Yataktan çıkamıyorsunuz. Şimdi bunu orijinal yoga sistemiyle, yöntemleriyle şu şekilde geliştirebilirsiniz. Yatakta uyandınız. Hemen nefeslere geçebilirsiniz. Çünkü yatakta uyanınca o yorgunluk neden kaynaklanıyor? Gece solunumunuz, nefes alışlarınız yavaşlıyor. O yavaşlama yüzünden yüzeyleşiyor ve kanda karbondioksit birikiyor. Bu karbondioksitin fazlalığı, oksijenin eksikliği insanda bir yorgunluk yaratıyor. Bazen de ağırlık, baş ağrıları da olabilir. O yüzden yatakta nefeslere başlayabilirsiniz.
Başlayalım.
Nasıl yapalım?
Evet.
Hep beraber size eşlik etmek istiyorum.
Şimdi bu nefesleri <coughs> göstereceğiz. Yatakta yapılabilir ama eğer aktifleşip bir canlanma da uyanırsa ayakta da devam edebilirsiniz. Birinci teknik çok önemli, karın nefesidir. Eller karında, herkes oturarak da bunu yapabilir. Yatakta da yapabilirsiniz, ayakta da yapabilirsiniz. Karın nefesi, diyafram nefesi çok önemli bir tekniktir. Nefes alırken karnı şişireceğiz. Ellerle kontrol edin. Verirken içe çekeceğiz. Al, karnı şişir. Ver, içe çek. Devam edin. Burada önemli bir konu. Hep burundan nefesi alıp vereceksiniz. Ağzınızı kapalı tutacaksınız. Çünkü doğru solunum burundan yapılmalıdır. Ağız kapalı. Hep burundan alıp veriyoruz. Alırken şişiriyoruz. Verirken içe çekiyoruz. Bayan, ağızdan nefes vermeyin. Burundan alıp burundan veriyoruz. Bu çok önemli. Ve göreceksiniz ki çoğunuz verirken, alırken karnınızı içe çekmeye çalışıyorsunuz. Bunu değiştirmeniz gerekiyor. Alırken karın şişecek, verirken içe çekilecek. Ne olacak? Karın şişerken diyafram inecek. Bu göğüs kafesinin alt kısmında diyafram <clears throat> denilen bir kas var. O kasın çalışması çok önemli. Şimdi karnı şişiriyoruz, alıyoruz. Diyafram inecek ve akciğerler genişleyecek. Verirken karnı içe çekerek diyafram yükselecek ve akciğerler boşalacak. Böylece diyaframın hareketini sağlıyoruz. Bu da kalbe bir masaj yapıyor. Diyaframa orijinal yoga sisteminde ikinci kalp denir. Yani kalbe bir destek oluyor nefeste. O zaman da kardiyovasküler sisteminiz dinlenmeye başlıyor. Rahatlıyorsunuz. O yorgunluk, gerilim atılmaya başlıyor. Bu nefesle sabahları başlıyoruz.
Kanda oksijen oranı artmaya başlayacak. Belki şimdi de bir ısınma hissedebilirsiniz. Kan dolaşımı, evet.
Hafif baş dönmesi oluyor.
Evet.
Hafif baş dönmesi olacak, olabilir. <clears throat> Merak etmeyin. Çünkü beyne kan gitmeye başlıyor. Beyinde kan oksijenden yoksun olunca yorgunluk oluşuyor. Şimdi beyniniz oksijenle dolunca bir hafif baş dönmesi olabilir. Bu normal. Ve o şekilde canlanma gelecek ve devam edeceğiz. İkinci nefes tekniği göğüs nefesi. Elleri göğsün üstüne koyuyoruz. <coughs> Bu ellerle kontrol ediyoruz hareketi. Alırken göğüsü iyice genişletiyoruz. Verirken bırakıyoruz sönsün. Böyle devam ediyoruz. Al, genişlet. Ver, bırak sönsün ve devam edin. Göğüs nefesi çok önemli bir tekniktir. Göğüs kafesinizi güçlendirip akciğerlerin esnemesine ve genişlemesine yardımcı oluyor. Şimdi çoğunuz şunu hissedebilirsiniz. Alıyorsunuz ve tıkanıyorsunuz. Gitmiyor. Neden? Çünkü nefesiniz genelde yüzeysel. Akciğerler kapasitesi tam çalışmıyor. Neredeyse 140 çalışıyor. Bununla akciğer kapasitesini artırıyoruz ve kaburgaları esnetmeye başlıyoruz. Zaman içinde yüzeysel nefesten kaburgalar sertleşiyor. O zaman da problemler ortaya çıkar. Bu nefesle kaburgaları esnetiyoruz. Göğsünüzü iyice açın. İyice genişletin. Bir nefesin tadını çıkarın. Ayrıca da sabahları yataktan kalkınca camları açacaksınız. Taze bir hava içeri girsin. Bir oksijen girsin. Böylece genişletip alıyoruz. Verirken bırakıyoruz ve baş dönmesi de artabilir. Daha çok oksijen emmeye başlıyoruz. Oksijen emişi neredeyse 2'ye 3'e katlanacak ve kendinizi daha canlı hissedeceksiniz. Yorgunluk kaybolacak. Daha da ısınacaksınız. Ve üçüncü tekniğe geçeceğiz. Omuz nefesi. Elleri omuzların üstünde koyacağız. Şimdi alırken omuzlar, kollar yükselecek. İyice kaldıracaksınız. Eller kulaklara kadar gelsin. Ve verirken indireceğiz. Kollar gövdeye dokunsun. Bu şekilde devam edeceğiz. Kolları böyle yapmıyoruz. Kalıyor. Evet, fix. Evet, kaldırıyoruz. Alıyoruz, veriyoruz, indiriyoruz. Devam ediyoruz. Bu çalışmayla, omuz tekniğiyle akciğerlerin üst uçlarını çalıştırmaya başlıyoruz ki genelde bura hava girmez. Ve bu bölümde, üst uçlarda mikroplar, toksinler birikmeye başlar. Ondan sonra da hastalıklar ortaya çıkar. Bu teknikle akciğerlerin üst kısmını havalandırıyoruz. Oksijenle besliyoruz. Bütün oradaki toksinleri, mikroplar atıyoruz. Bu teknikle akciğerleriniz çok daha sağlıklı, güçlü olacak. Bunu da sabahlar yapacaksınız. Alırken iyice yukarı, verirken İyice indiriyoruz. Devam edin. Vücut daha da ısınacak. Isınma artacak. Ve kan dolaşımı hızlanacak. Beyin oksijenli yıkanacak. Bütün o sabah yorgunluğunuz, moraliniz de yerine gelmeye başlayacak. Bir canlanma hissedeceksiniz. Bir neşe gelecek. Bak sabah başlıyor, günü başlıyorsunuz. Bu şekilde bu teknikle nefesleri bitireceğiz. En son alacağız, vereceğiz. Kolları indireceğiz ve bir rahatlama, bir zindelik, canlılık, vücut ısınmış olacak. Bundan sonra daha da ileri gitmek için bildiğiniz gibi her insanın biyoenerji alanı var. Bu 7 katmanlı bir yapıdır. Çok enteresandır. Kitaplarınızda bunu anlatıyorum. Şimdi o enerji alanını güçlendirmeniz ve dengeli hale getirmeniz gerekiyor. Bunun için çeşitli teknikler var. Sabah yapabileceğiniz bir sade bir teknik vereceğiz. Bununla enerji alanınızı dengeleyip sinir sistemini gevşetebileceksiniz. Ayakları 1 metreye kadar açacağız. Ve tabanları paralel tutacağız. Eller omuz genişliğinde olacak. Evet. Şimdi bunu oturarak biraz zor olur ama yine de deneyin. <laughs> Ayakta evet.
Hay, ayağa kalkabiliriz. Buyurun.
Ayakta yapmanız daha etkili olur.
Buyurun tabii.
Kafanızı çarpmayın, dikkat edin.
Evet, kafanızı çarpmayın.
Dikkat edin.
<clears throat> Şimdi hazır olun. Eller omuz genişliğinde. Nefes al, kolları kaldırıyoruz. Dümdüz yukarı kaldır. Verirken ağızdan verip sesiyle iniyoruz. Evet. Burada kalıyoruz. Nefesi tutuyoruz. Birkaç saniye kalıyoruz. Ve bütün toksik enerjileri kollardan yere atıyoruz. Atılıyor. Sonra alırken yine yükseliyoruz. Kollar yukarı. Tam alıyoruz. Verirken kollar yanlara. Avuçlar yere doğru. Burada bir duraklama yaşıyoruz. Birkaç saniye kalıyoruz. Ve devam ederek indiriyoruz. Eller paralel. Yine alıyoruz, kollar yukarı. Evet. Ağızdan vererek sa sesiyle. Evet. Orada kalıyoruz. Evet. Birkaç saniye nefesi tutuyoruz. Bütün birikmiş toksik enerjileri, negatif enerjileri atıyoruz. Ve tekrar alıyoruz, yükseliyoruz yukarı. Evet, veriyoruz. Kollar yanlara, avuçlar çeviriyoruz yere doğru. Burada biraz duraklama var. Farkına varıyorsunuz nefesin ve devam ederek tam verip elleri paralel ve son kere al, kollar yukarı. İyice alın, dolun ve ağızdan Evet. Burada kalıyoruz birkaç saniye. Tüm negatif enerji atıyoruz. Bak hemen neşeniz yerine geldi. Öyle somurtuk somurtuk bakıyordunuz. Şimdi bak gülmeye başladınız. Evet. Sonra alırken yükseliyoruz. Ve verirken kollar yanlara. Burada birkaç saniye kalıyoruz. Devam ediyoruz. Veriyoruz. Bak bayan dans etmeye başladı. Ve bitiriyoruz. Bununla bitiriyoruz. Göreceksiniz ki bir canlanma, bir aktifleşme, bir neşe gelecek. Hemen gülmeye başlayacaksınız.
Kan dolaşımımız hızlandı zaten.
Evet, kan dolaşımı hızlanacak.
Değil mi?